Merhaba arkadaşlar, okullar artık kapanmaz mı? Bu dönem için karar nedir? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada sizlere gerçekten çok önemli bir açıklama yapacağım. Bu açıklamada şunu belirtelim. Biliyorsunuz ki artık koronavirüs tedbirleri hafifledi ve artık eskisi gibi de hem okullar için hem diğer koronavirüs tedbirleriyle alakalı çok da eskisi gibi haber çıkmayacak. O nedenle sizlere biraz daha diğer türlü haberlerden de aktaracağız. Tabii ki okullar için de haberleri aktaracağız. Yani koronavirüsle alakalı her türlü haberi aktaracağız ama diğer türlü haberleri de sizlere aktaracağız. O nedenle bizlere destek olmak amacıyla diğer attığımız haberleri de lütfen izlemeyi unutmayınız. Biz de çünkü sizlere tüm haberleri aktarmaya yeniden devam edeceğiz. Yani lütfen bizlere destek olmayı unutmayınız, bu şekilde sizlere aktaralım. Okullar artık kapanmaz mı? Şunu belirtelim ki baktığımızda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca birçok kararı açıkladı ve artık maske bile kalktı. Okullarda iki kişi de biliyorsunuz ki pozitif çıkarsa o sınıf karantinaya alınıyordu. Artık o da kalktı. O nedenle şunu söyleyelim. Bu kadar tedbir kalkmışken okulların bu dönem içerisinde kapanma ihtimali maalesef çok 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 düşük. Yani bu dönem içerisinde muhtemelen okullar arkadaşlar kapanmayacak gibi gözüküyor. Yani yüksek ihtimalle de kapanmayacak. Şunu belirtelim, dediğimiz gibi alınan kararlar o kadar aslında tedbiri yüksek kararlar ki, yani o kadar çarpıcı kararlar diyelim biz buna. Çünkü biliyorsunuz maske bu zamana kadar çok önemliydi ve hiçbir şekilde çıkmaması gerekiyordu. Ancak açık alanlarda artık çıkarılma kararı alındı. Yani bu tarz bir karar alınmışken okullara kapanacak denmesi gerçekten çok saçma olur. O nedenle büyük ihtimalle okullar bu dönem sonuna kadar kapanmayacak gibi gözüküyor. Ancak yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. O nedenle bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.